Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemizin adı Karışık Tost. Hemen başlıyoruz. Soğuk bir kış akşamıydı. Bütün aile Dorukların evinde toplanmış, televizyon izliyorlardı. Birden elektrik kesildi. Her yer kapkaranlık olmuştu. Doruk'un annesi, ben bir mum yakayım dedi. Mumu yaktı, salonda loş bir ortam oluştu. Doruk'un babası elektrik arıza hattını aradı ve elektriğin bir süre gelmeyeceğini öğrendi. Doruk'un dedesi, benim çocukluğumda da sık sık elektrik kesilirdi. Bu elektrik kesintisi bana çocuğumu, çocukluğumu hatırlattı dedi. Doruk'un anneannesi, hadi elektrikler gelene kadar bir oyun oynayalım dedi. Ve onlara oyunun kurallarını anlatmaya başladı. Doruk anneannesini dikkatle dinliyordu. Anneannesi sözlerine devam etti. Şimdi sizlerle hayali bir tost yapacağız. Tostumuz bol malzemeli olacak. Oyuna ben başlayacağım. Hayali tostumuzun içine koymak istediğim malzemeyi söyleyeceğim. Sırası gelen önce benim söylediğim malzemeyi, sonra da kendi koymak istediği malzemeyi söyleyerek oyuna devam edecek. Daha önce söylenen malzemeleri unutan ya da malzemelerin sırasını karıştıran olursa oyun yeniden başlayacak dedi. Başladılar oyuna. Anneannesi, ben tostumu kaşarlı severim dedi. Dedesi, ben tostumu kaşarlı ve sucuklu severim dedi. Doruk'un babası devam etti. Ben tostumu kaşarlı, sucuklu ve biberli severim dedi. Doruk'un annesi, ben tostumu kaşarlı, sucuklu, biberli ve turşulu severim dedi. Sıra Doruk'a gelmişti. Doruk çok heyecanlandı. Söylenen malzemeleri aklında tutmaya çalışıyordu. Hızlıca malzemeleri saydı. Ben tostumu kaşarlı, sucuklu, biberli ve... Anneciğim, senin söylediğin malzemeyi unuttum dedi.
Annesi ona küçük bir ipucu verdi. Senin en çok sevdiğin yiyecektir. Sirkede bekletiriz hani deyince Doruk hemen hatırlayıp turşulu ve domatesli severim dedi. Hatırlayabildiği için çok mutlu olmuştu. Tam o sırada elektrik geldi. Doruk elektriğin gelmesine üzülmüş gibiydi. Önce mumu söndürdü. Sonra annesine, "Anneciğim, karnım çok acıktı. Karışık tost yapalım mı?" dedi. Bütün aile hep birlikte mutfağa gidip tostları hazırladılar. Herkese tost yerken herkes Doruk oyunu tekrar başlattı. Ben tostumu beyaz peynirli severim dedi. Anneannesi gülerek ben tostumu beyaz peynirli ve domatesli severim dedi. Hikayemiz de burada bitti. Yeni hikayelerde görüşmek üzere çocuklar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım.